Selamlar YouTube. Handa TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir de War of the 2. karşınızdayım. Video videomu kesmemişsiniz ama videomu like atsanız kanalıma abone olursunuz. Dostlar çok sevinirim. Ama tek başına bırakamam ya bir bir sağ ya da korkmalıyım. Neyse ona kalk diyelim. Bu cüzdan ne olsa anlaşılamadım Heyecanlı <laughs> olsa gerek. Səhər tezənə başladım. Gece sakitlik. Evet arkadaşlar, izi sakitlikdir. Amelya çox şiddət etdi. Şəkər xastası izimiz yox. Bu da azdı, kötü uyudu. Ona görə də bu gün də yola verməliyəm, çünki heç nə tapa bilmədim. Gördünüz ki, arkadaşlar, baxın. Ev yıxmalıyam. Buranı da yıxmalamaq istəmirəm, hələ çünki pisdir. Buranı yıxmasam bu qardaşımızın akıl sağlamlığı düşəcək. Ona görə onu eləmək ehtiyac yoxdur. Yəni burada şansımız yoxdur. Baxtınız bəzi bəz seylərə baxdım. Deyirlər ki, burada şansım yoxdur. Ya 4-cü səvədə ya da 5-in səvədə amelə olsa kaçılacağı. Onu sən bulmalısan dedi. Eyinə görə bunu başa buraxmalıyam. Ona görə bu yolu versəm bəki amelə gedə bilər. Səni seviyirəm. Amelə güclü ol. Ağaq, bu yolu da verdi, ağaq. Zareq də azaldı. Kal dedi, ağaq. 4-dördüncüsündəyəm, ağaq. Aga, başladım. Amelia o yüzden cümlenin söz kalmak neyse bunu çeşitli Amelia katıldı Bunu çeşitli. Şimdi ara, Amelia Amelia neredesin? Amelia yok arkadaşım. Yorucunumun başında olmalısın. Yok arkadaşım. Burada da yok. Aga dur aga Burada ne oldu? Aga sen yatandan sonra ne olduysa bilmirəm. Kimsin Kızını kasırdı. Kardeşim götürmüş olmalı. Öldüreceğim onu öldürürüz aga Sen akıl sağlan düşmüş, üzgündü, kötü uydu ve azdı. Aga bey, sen ne yapmışsın aga? Evet aga, anne buranı bir daha götür. Burada biz şu anda uykum zamanı yok. Ha, şu an uykum zamanı yok. Tamam aga, kendin bilirsin. Şu arkana yorucunsun diye ona göre dedim. Neyse burda ne var? Bilmezsen koy bura. Neyse bana çeşitli Evet deyip bana bir tane yer tapmalıyım. Orada da yiyecek bol olmalı. Bol olmasa da ben ölebilirim. Havalimanı kardeşimin evi. Biraz materyan biraz yiyecek. Bura Villa apartmanı blok. Biraz yiyecek biraz malzemeler fazla da ilaç biraz da parsalar. Aga burada iki yolu gitmedi. Havalimanı biraz yiyecek. Aa, var mı bolluğu? Ə e, bura mı girsəm yoxsa qardaşımın evinə mi girsəm? Qardaşının evinə girə läşik. Tamam aga, qardaşının evini almalıyıq. Ya ya. Danışırammadım. Bu gün əsəmmə toxunur. <coughs> evet aga, gəldi. Onsa burada heç kim yoxdur. Buranı da vurub dağdağ. Sanda elə bir adam var. Qırstım lan. Heç bir şey yox. Sala saləni ağzına şel yeyir. bir tane et çıktı. Ona da şükür ola. Buranı şeriyey. Burada da su çıktı. Alta düşecek yok. Ne var? Alta düşmeyeceğiz. Asa vermeyiz. Opsiyon o zaman. Tamam da bu hissede ne var? Bu hissede de var? Ameliyat burada mısın? Yok aga ameliyat burada değil. Kim sen ben sana dedim. Ameliyat burada değil. Buranı da şeriye. Hoppa burası hep önemli. Əməliz lazımdı. Yox, lazım deyil. Çəkdirdim. Bir dənə lidoshəris qoyub onu keç, gömrüxdən çıx. Buradan eşələ. Bu canı olsa deyə bilmədən danışıram. Nəsə bulanımsı götürür. Mənə bax eləndən çox lazım olacaq. Çisqı İkisi aldı, ikisini baxıram sonra. Onsa iki dəfə gələcəm bura. Çəpəy aşağı. Burdan çıxaq. Salaməleykum. Buradan eşəliyəy. Oppa, va axilən zəfər, bunları götməyəcək, vermir. Onu da bunu götürək. Bunu götürək. O da üstün ordan, onu ikinci dəfə gəl götürərəm. Çaq da burdan evet, bir dənə yeyək takdım. Onu da qarınsı doyura bilərik. Evə də gə, bir dostlar bu video 20 like yesə Farov'un 3-cü bölümü yayında olacaq. Onu deməyim, yanına çıxmasınız. Bir de dostlar dediyim kimi Ravoslarda 50 dənə sandıq açım, gələcək. O da yayında da az qalmış. Ya bir günə, iki günə onun videosu gələcək. Bansilər toplatmağa. Bu gün iyi keçdi. Evet ağa, bu gün iyi keçdi. Eee, evet, dinlə, nə qədər çox ağrı, yorğun, depressiya. Ağa, sən nəaptın ağa? Deməli, girək bura, bir yəni kürək yapsam kürəklə bunları eşirə bilərəm. Bakalmağa, burada nədir o? İşıqdır. Yaşələ buranı. Yataq sürətmək istəmirəm hələ ki. Bundan düzəldə bilərəm. Düzəldirmə, düzəltməyimi. O biraz qalır başımda. Ə, e, düzəldimmi? Ağla bilin zədak. Yapışdır deyək bura. Vakəs, yapışdır bura. Of, o yapışdıran ki, mən də bir dənə santıma baxım. Bu nədir? Nə saksı tutumu? O, bu iğit göbrə nə? Sebze, bu nədir ağarda? Bitkilər. Ağa bitki zətf də var imiş bəndə. Amma yeyəciyim çox az. Amma 2 dənə da yemək çıxarda bilərəm. 1 dənə havucum var, 1 dənə ətim var. Onlarla da 2 dənə yemək çıxarda bilərəm. Görə çıxarda bilsək 1 dənə matarini yapam. 5-ci gündəyi amma şifrəlməsə danışı da bilərməm. Şifrəlməsə 6-cı gündə bizim kapımıza pıçıs gələcək. Ağa şifrə etmə, ağa şifrə etmə. Bizim işdə şifrə yox, bizim kanalda şifrə yox. Meymuzuq süsətmə istəmirəm. kapat diye ya iyice güzeltir açık arını doyduraq diye de get yat sonra depresyon da depresyon da mepresyon da nerde, bilmem ne bilmem o da gider inşallah görüntü kimi iki tane iki tane şey istiyor çakmak istiyor onu düzeltirim iki işte. dakika evet ağa hoppa bir getdi Evet ağa birine geçsin. Hoppa bu da geçti ağa. İçten tane yemeği pişsin. Evet çok az o kişinin bu geleceği bir defa diye ee, Yorgun yatsam gideceği deflasyon yetmeyeceği Yetenekçi yağmadı. ne de bu kahve bağımlısı bu sen kahve mi içmelisin O sıkıntı oldu Ama kahve mahvemi başına bırak kardeşim Çünkü senin kızın kaçırmışlar onun Peşine gideceğiz Evet aga Yeni gömüzdür Nice birbirine hoppa bin de yaga bir şey de olsa yırdı cemeni yaga ne yaptın sen bunu da yaga zegimiz kurtardı sen hemen nasıl yola gideceğim cemeni de buraya biraz ya hoppa yattın mı durak mı Gece oldu. 10 video yapalım mı? Yaparız aga. Ya. Ezan ağası yer Biraz malzemeler, biraz ilatlar, bolca yiyecekler. Bolca yiyecekler. O yiyecek benim işime lazım. Hemen bırak Çünkü yiyecek nerede varsa ben de oradayım. Gördünüz ki arkadaşlar yiyeceğimi tüketi tutattırdım. Bunlar iki tane yemek yedi. Ona göre yiyecek, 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 yiyecek yapmayalım. Kardeşim ezan ağası bir mu? Bakalım aga. Yukarıdan çıkada Dediğim gibi bez oyunu oynamışam diye bazı şeyler bilmem. Burda bir adam olmazdı. Seferəmsonacə lazımdır. Ehtiyatlı istəməli. Qapını ört ağa, qapını ört. Şübhələnməsinlər. Buranı yamalağa. Aferin ağa. 4 dənə taxta çıxdı. Aşağı düşə bilərəmmi? Ağa nə? Ağa nə yapıyor? Ağa sən nə yapıyon ağa? Aa, gizən gizəs şovstili nə isə tez düşdü. Heç bir şey yoxdu desən. Buralara şöyle Ooo ayıcık taptım bir tane Hamile'nin acizi buradadır Hee hamile'nin acizliği böyle ben de sevindim ki ayıcık acizlik taptım Neyse neyse Aga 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 oraya çekme aga Buralara şöyle Kardeşin ne oldu? Hamile nerede? Kardeşime ne oldu? Hamile nerede? Sen ne yaptın aga? İkisinin sorunu ben sana Nasıl cevaplıyım? Yukarı çıkalım aga Kader var mı burada? Gel aga ne gel Burası gördüm Burası gördüm Gel gel Burası var Hoppa, bunu çeşdi. Oxuma oh, vaxt alacaq. Gel ona yola keçirəm. Buranın eşeli yiyecek sat takma ile məsir mən Oo, bunu metinlerimden hamısını götürelim Yiyecek nerede ola Yiyeceklere bakalım Burada ne var? Xaladenik yok mu deysen Yuxarda da deysen xaladenik Ona da gidip bakarım Demek bura bağlıdır Kapı üstünde 3 Onda bu üstünde girer ağa Şaka bir seden gel. Buranın şöyle bir kurdan var. Tam onun zaten çıktı ya Aga be aga. Çay koyup gelipler bir dakika gözler desem sizi yani çayın altın söndürüyorum hemen gelirim. Evet aga çayın altın söndürdüm. Aga sorun sorunla evdekilerin oynamam bir sorun. Ə <laughs> əzmə təzə ev aldımsa orada rahat video çəkə bilərəm çünki burada insan biri videoyecilə çox əlləşirəm biri qapısını açır biri onu bunu edir ağa bura düş ona görə video çəkmək çox həyəcdir. E, Ə əbiç anam gələ qapını açır mən də videonu bəzi yerdə saxladıram alınmır deyə ona görə bəzi yerdə indi mən bəki qardaşımın evinə getdim onun evində video çəkləyəm indi hal-hazırda biraz tapmaq lazım bana yizəyi bax yiyeceklere bak aga. Abi aga yapma be. Yiyecek yok mu? Bura girebilerm mi? Girebilerim. nido koyup burada da. Evet. Bazı şeyler yok aga. Su verdi aga. Suyu ne yapayım lan ben? Yiyecek ver bana Yiyecek. Bu kafa çıktı. bu kafa çıktı. Bura nido koyup Buradan da şeyleyeyim. Axan zildir bura, burdan şirəy. Hoppa, bir dənə yıxsaq bunu. Materialı tapdım, nə isə axı. Burdan çıxaq. Axı burdan çıxış var dələ. Evet, burdan da çıxdıq. Üçüncü öldü. Üçüncün ağa, evə hırsız girməsi yaxşı olar. Girsə də vay mənim halıma. 6-cı gün evə hırsız girib Ama girse de bazı şeyler çalı, ben çalmam bir şeyim yok, yiyeceğim yok, ilazım yok. Girse ne yapabilir? Girmedi Evet, az yorgun. Aga be sen ne yaptın? Aga diye Sen hemen yiyecek hazırlamak isterdim ama yiyecekimiz yok. Yorgunu indirebiliriz. ama bir tane yani, kürek yapsam opsi seçide bilmeli. Yan, yan aga, yan aga. Yukarı kendir yapabilirim mi? Bakın bundan kənddə 25 də nə istirə gə, adam sən nə aptın lağa. Nəysə gə yatağım burda. Evət dostlar, video burda. Sonuna gəldim. Umarım videonu bəyənmişsiniz. Dostlar, bu videoya çox azət verirəm. Sizdən xahişim, videoya like atmasınız, kanala abunə olmasınız. Həməzə çox sevirəm. Sağ olun, sağ olun, vaxt qaldı. Umarım 3-cü bölümdə görüşmək dilədilər.